Ne soy gagauz turşusuz kışın? Ben isterim size göstermeye bir retsept. Yeni turşu, ben onu pek beğendim. Ona girer daha çok lahana. Alırız çetince başlar olsun, olmasın kaba lahana. Ben alırım bir on iki on beş kilo, alırım bir üç kilo alma, iki kilo morkva, iki kilo, iki kilo kırmızı çükündür, tselina, marar kuru, çimbrița. Bu reţepte varınca koyma bir altı yüz yedi yüz gram sarımsak paklanmış. Ben bir var, şimdi bir altı yedi yılınca kullanayım bu reţepti. Lahana ama biraz başka türlü onun oluyor yapması. Zira ileri yapardık, biber doldurardık lahanayla. Şimdi biraz da bıktık o eski reţeptlere. Şimdi bizde evde daha çok gider lahana. Da bu oluyor öyle işi tatlı lahana, e, alma da girer içine, çükündür, morkva, e, çükündürden boyanır lahana da oluyor bir güzel renk onda. Da isterim gösterme nice yaparız biz bu turşuyu. Onu paklama yapraklarını. Pakladığıyla lahanayı pay ederiz yarıya. Da keseriz dilim dilim. Lahanada var bir çotka burada. Da onu lazım kollama, e, her bir dilimcikte bir parça çotka kalsın da o tutar lahanayı dağılmasın. Bu reţepte de lahana lääzım olsun çetin, hem türlü ağırca. Sarmaya de e, kaba başlar gider. Kaba lahana. Hani ta ince yaprakları da. A, bu lahananın biraz daha çetince. Onun öyle reţepti. Sanıyorum hani aldım on beş kilo lahana. Da düşünüyorum hani olacak e, iki kapta yapacağım onu.
Zerä bir kaba diye olur çok da e, uyduramayız sonra onun e, toplamasını. Ben bu laanayı e, öyle reţepti onun, hani çuvallar içinde onu e, işideriz. Koyarız iki çuval birbiri içine. Da bu hepsi içlerini girer içine. Sonra onu dökeriz salamurasına. Da e, bağlıyoruz onu. Hani bağlansın diye islää da soluk e, almasın. Öyle olsun, çuval olmasın pek dolu. Paklanmış morkvayı kıyarız öyle uzunarak. Ben öyle beğenirim. Varınca tombarlak da kesmek. Kimin, kim nice beğenir. Niye soy olsun. Morkvamızı kıydık. Şimdi lazım kıyalım çükündürümüzü. Tombarlak kıyarım ben çükündürü de. Kıydık laanayı, kıydık çükündürü, morkvayı. Şimdi e, koyarız çuvalları birbiri içine. Da yerleştiririz işte bu kabın içine. Şimdi e, bizim laanamızı lem geçirmeye oloydan. Biz aldık oloy, yani pak da çiğ oloya kokmuyor. Dökeriz oloyu. O, bu turşu beğenir oloy zeydece. Döktük bir çölmek. Yetişmezse koyacağız ta. Şimdi alıyoruz. Ben öyle alıyorum. İkişer dilim. Bandırıyorum. Şöyle ovuşturuyorum. Birazcık süzülsün. Da atarım çuval. Oloy yapar onda bir plönka olana da, da o işitmiyor onu pek. Hem de kalır, şöyle gevrek olur. İleriki vakitlerde turşu pek sorulardı. Zerä e, pek yemelik yoktu. Da bir fasulye kaynadarsa da turşu çıkarardılar. E, hem ilk sofraya çıkarıldı turşu. Söğüş kartof mu kaynatmışlar, fasulye mi yapmışlar, kartof mu? İnsan öyle kullanardı. Ben tutarım aklımda, hani kaynanam anladardı, hani büyüderdi avulda türlü zarzavatlar. Da açan sıra gelerdi de turşu koyma der. Doldurmuşum biraz biber, toplamışım biraz patlıcan. Ondan bundan lanadan der bir kere koyarım der turşu. Kaplarım kalmadı der. Da vardı bir ka kadacıyım odundan da ağzı kırıktı. Da yakışmardı onu bir türlü Başka işe kullanma. Ben der aldım, attım, attım, ne kaldı bende. Sonra der yaptım der çubuktan bir iki de odundan bir planka üstüne yaptım der bir samanlı çamur da suvadım onu. Da der neye çıkırsa. Biz hep bir gülerdik o turşusunu onun. İlk yazın der Paskella orucuna çıkardık biz öbür turşuları yedik de dedik açalım bu kadayı. O der öyle bir güzel turşu olduydu. Hani bir de soluk bir yerden almadı, kaynadı kendi kendisine. Da hep gülerdim kaynamın o turşusuna, hani yapmış kadıyla da sulamış onu ağzını da olmuş turşu. Biz sınaşık hani açarız onu, savurarız onu. A, te bu turşu da onu savura, savurmuyorsun. Onu te biz yerleştireceğiz şimdi. Da dökeceğiz suyunu, bağlayacağız ağzını. Da bir üç dört günden sonra onu açarız da bağlarız da aşağıdan zere lahana çöker. Da ben zeyde ona demiyorum. Bak o açarım diyeceğiz bir iki haftadan sonra da diyeyim hazır mı olsa dilim. Biz lahanasını koyduk onun. Şimdi koyarız çükündür. Morkva. Turşuya pek beğenirim vişne yaprağı koyma. Onun olay bir güzel tadı. Şimdi koyarız ona sarımsak. Sarımsacıyı beğeniyorum. Bu turşu. Koyarız alman. Onlar e, aldığın yemeğe bitirirsin onu tez. Büyük almayı belki canın istemeyecek o kadar çok yemeğe edeceğiz bir büyük alma. Hem de verirsin bir uşağın eline e, ufak almayla daha kolay. Ver çimbriţe koyarız. Kırdırırım onları zere töle ta, ta yakışır.
Dağ, dağılsın her yer.
Marar dağılsın her yerde. Şimdi ver celini. Celini de kıy, kıydırırım onu. Hani belki töle can isteyecek çıkarma bir parça ben beğenirim e, turşuda celini yemeğe. Ve töle ta ufarak hani yakışsın e, çanağa çıkardığını. Şimdi koyarız gene ona lahana. Kaldır onu bortikleri.
Dökeyim hadi.
Da, dök. Koyarız daha bir sıra lahana. Şimdi koyarız gene çükündür, morkva, sarımsak, vişne yaprağı.
Bir nesti marar. Целini yer. Salamurasını yaparız, on kilo suya koyarız, iki stakan tuz. Tencerelerki iki yüz elli gramlık stakanlarla karıştırıyoruz, dökeriz. Dolmasın kär, olmasınlar hepten bizim zarzavatlar salamura içinde. Zere bir iki günden sonra, iki üç günden sonra lahana çöker da biz onu çözeriz, ince bağladıydık da bağlarız ta aşağıdan onu. Da öyle de bırakırız, o öyle de işir. Bu lahanayı e, pek e, kolay yapma, hem de dilem savurma da o öyle kendi kendisine işir da kışın pek tatlı olur. Başka yemek varken deyecez bir parça yağını mı, bir kartofu mu, bir fasulye mi, turşu yanında pek lazım olur. Turşuyu koyduk. Şimdi isterim göstermez size. Aldık başka bir türlü lahana. Bu lahana ta ince onun neste yaprakları hem de o ta kaba. Deyecez, baktığıyla onun var pak bir damarcıydı burada. Kalan yapracığı incecik. Da onu işidiğine o olur pek ince. Da sarılır sarmalar e, pek güzel hem de tatlı olur. Zeyişi lahana. Çıkarırız üstünden yap, zeyde yaprağı. Da hangisi o yer onu, ama ben yaparım şöyle bir bıçakla derince onun bu çotkasında bir kruça yaparım. Hani yetişsin onun e, salamurası göbeğe de yetişsin. Da şimdi biz paklayacağız lahanamızı. Yardımcım var. Zere bir yerde yaparız, bir yerde yeriz. Şimdi hep öyle alırız iki çuval. Koyarız biri içine. Yerleştiriyoruz. Da başlıyoruz koyma. Uydururuz hani ikişer baş mı bir sıraya gelsin, üçer baş mı? Ne soy lahana aldık, öyle de koyacağız. Lazım olursa koyacağız iki çuval içine.
Böylece koyacağım onu. Şu, o bağlansın главное böyle. Şimdi turşularımızı yerleştirdik, lahanamızı da sarma için yerleştirdik. Salamurasını onu dökeceğiz. Ee, bir türlü. Bir e, kazan suya, on kilo suya, iki stakan tuz. Şimdi bizde orada var kabımız, e, hazırladık su, üç kazan. Koyacağız altı stakan tuz ona. Şimdi onu lem karıştırma, hani erisin tuz. Da dökeceğiz çuvallara. Taşlı tuz. E, yumuşak paklanmış o tuz, hani biz koyarız masaya, diyeceğiz solniţa, hani banarız, e, yemeği yaparız. O biraz başka türlü. Tuzumuz eridi. Şimdi dökeriz onun suyunu. Da sonra bağlayacağız onu. Öyle çıksın, görünsün su, hani örtmesin hepten, zira o sonra çökecek biraz da suyu olacak tamam size. Turşumuzu yerleştirdik, lahanamızı yerleştirdik, suyunu döktük, bağladık ağzını. Şimdi bir üç günden sonra lahanası biraz çökecek, çözeceğiz onu, bağlayacağız ta aşağıdan. Da öyle de duracak, o da iyi işinecek.
Güzdeki meyva berekedi çok türlü sağlıklı hem datlı yemekleri verir kolaylık hazırlama. Mariya Arnaut aulunda toplu vitaminleri aşçılıkta hep bir kullanır. Halkta kullanılan retseptlarla da bizimle paylaşır.
Güzledi havalar, oldu bizim meyveler avul içinde, ayvalar, harmutlar, erik. Da ben bu vakit yaparım hoşaf, hani yakışsın e, duyma hepsi e, olmuş meyvelerin tadını. Hem de öğrendim bir başka e, ta e, recept kendimden. E, eklerim oraya tarçın e, sopacı hem de karanfil öyle var, e, çepçezler türlü. Zira e, bakarız televizyonda e, türlü peredaçalar, hani e, sağlık için islemiş, e, bu tarçın sopacı üdülmüş, e, karanfil e, olsun çay, çay içinde. Ben buldum hani e, hoşaf yaptığıyla, onun içine koyduğuyla, onlar kaynadığıyla da bırakırım biraz dursun, soğusun. O ona verir bir güzel tat. Hem de e, Faydalı olur e, sağlık için de. Ze güzün başlay serinleme havalar da başlar soğuk alma, ne de çıkmışın başka bak da bu hoşaf biz sınaşık bu vakit onu içmeye haşlak. Ben onu yaparım, o duruyor bir iki gün hava serin da açan salederiz içmeye onu, biz onu ısıtırız, haşladırız da içeriz onu. Şimdi ben topladım ayva hem de harmut, e, erik, suyumuz hazır. Şimdi kıyacağız meyveyi. Var bir kabım, o, o alır on sekiz kilo ama ben bir on kilodan ziyade koyarım ona, yarısından ziyade su. Hani e, sıysın meyveler de, şekerini de biraz çok da şeker koymuyorum. Ama zira meyveler tatlı da karışır onun suyuna, onun tatlılığı kendinin de. Büyük parçalar onlar vermiyor dat. Ne kadar ufarak daha isle dadı onun çıkar suya da daha tatlı olur. Harmut hayvana hazır. Yeri yıkadık. Şimdi koyacağız suya, dökeceğiz şekerini. Da kapaklayacağız da bırakacağız seni kunup kaynasın. Güzler açan havalar, kışa doğru. Kışında pek kullanırım. Uşaklar da sınaştıydım, uşaklar vardı, çok alma pişirerdim. Benim var bir e, öyle yaşlı dostum da biz vardır gittik misafirler de ben onda gördüm bir başka recept. Hep alma pişmiş. O kadar ki altına kıyır kırmızı çükündür. Son koyar almaları, koyar şeker, biraz tarçın e, tozundan şekere katır, o verir ona bir dat da pişirir. Biz hepsimiz vardır pişirdiği alma, da pişerken alma ondan e, süzülür bir meyve suyu. Da onun öyle göz, güzel tadı da, benizi de, da isterim size göstermence oluyor. Şimdi kıyacağız bizim bu sinimize. Tombarlak onun.
Da dizeriz onları tavan dibine. Pişmiş çükündür, o pek e, adamın içine fayda oluyor ondan. Paklanır içi, paklanır kanı, karaciğerine oluyor fayda büyük. Da savaşırız e, sağlığımızı da koruma biraz. Da yapma avşamüstü yemeği, e, hani olsun daha iyilin. Da daha rahat. Vakit geçer de biz de başlarız. De böyle oluyor onun. Şimdi tabii ki koyacağız. Şimdi almaları oyarız biraz. Göbeğinden onun biraz taze edeceğim. Oraya koyacağız şeker. Ben benim hem sarı alma koyma hem kırmızı da. Kırmızı almalar onlar piştiğine oluyorlar öyle pembe içleri pek güzel oluyorlar. Hem de dat, datları da isle oluyor. Ben koyuyorum golden onlara. Tatlı almalar. Da ona may şeker de değil lazım ama bir koyar, bir koymar. Nice, nice raz gelir. Açan kendimiz pak yeriz koymarım ama vnuçkalarıma götürürseydim onlar beğenirler tat tatlıca da koyarım şeker de. Şimdi katacağız biraz tarçın tozu ona. Şekere. Ee, Rusça o e, корица diyorlar ona. Da onun var bir interes dadı. Da açan te bu meyveyle pişirirler bir tatlılık bir şey de e, koyarlar ondan da. O verir ona bir ıslah dat, güzel piştiğiyle kokar güzel. Da canın ister. Şimdi koyarız bunların göbeklerine birer damla şeker. Onlar soğukkan da güzel kokarlar ama ısındığıyla daha da pek güzel kokarlar. Da var havez yeme. Golden'in var daha bir türlü kırmızı almacıklar. Onlar değil pek büyük. Ben ayırayım ta ufarak. Zira e, büyük almayı kar uşak da çeketsin ime, o onu bitiremiyor bitkiyeden. Da yarısı kalır. Böyle ufak olduğuyla daha kolay yemeği onu. Koyduk şekeri. Şimdi koyacağız fırına onu. Ee, iki yüz gradusa ben koyarım onu. Ee, pişireceğiz almaları kırk beş minut.
Gene meyvelerle yapacağız taa bir yemeği. Hep çükündür girer, kabak girer, alma, harmut, ne var güzün. Ben onu kullanırım kışın da. Zerä e, söylerim hani e, bir parça vakit yer siyah alacağız, sonra başlar tele ağır gelmeye de ben bunu bu yemeği pişiririm de yer avşam onu. Hani ilinetme biraz e, zor gelmesin kalbimize de ilinetme uykuyu. <laughs> Zerä açan yersin yağlı uyuyamırsın öyle. Bizim yaşlarımız zeydelenir. Da lazım gece için yemeğe daha iyilinmeye. Da pek beğenirim te bu yemeği. Biz onu yaparız, yeriz avşamüstü soğuduğuyla. Sonra sabıyla kim ister yer sabıyla da ondan. O pek iyilin gelir de faydalı olur güyde. Şeker koymuyorum hiç. Onunca var tatlı öyle, öyle de yeriz biz onu. Bir çayla ben yerim onu, sonra içerim bir çay. Kim nice ben sabıyla pek zor yerim ama bunu yerim sabıyla. Kabağımız olmuş. Turuncu, güzel. Onu keseriz dilimlere. Şimdi soyacağız onu. Da sonra kıyacağız onu daha iyice. Bunun içi kaba. Da çekirdekleri çıkarırız onu kaba yerinden. Sonra istersen brama bu soydan e, kabak ekmeği avul içinde varınca ayıtlayasın, kurudasın tohumlarını da ekmeği ilk yaza. Şimdi paklayacağız onları. Kapçığını. Pakladık kabağı. Şimdi kıyacağız çükündürü. Onu da ince dilimleri. O piştiğine bir tane olunca anca marmelat oluyor pek tatlı. Onlar tombarlak da var tatlı, var uzun arak da tatlı çükündür. Ne getirdi kocam? O da koyacağız. Hen yıl koyarız çükündürde. O hepsi e, meyve suları akır da o çükündürün üstüne de o kaynar o sucazından. Ne akır bu meyvelerden. Çükündürü kıydık, dizdik e, siniye. Şimdi kabağı kıyacağız.
Ben onu kıyarım öyle büyüyerek, olmasın pek e, ufak. Da sapladım furkulitsayla doğru <laughs> ağzına. Pek ufak kıydığına o sonra yumuşar da onu hiç alamazsın yemeğe. O olur yergin olur pek. Güzel renkler güzün. Kırmızı, pembe. Yerleştiririz kabağı. İkinci kat oldu turuncu. Şimdi üstüne kıyarız alma hem harmut. Bunları kıyarım böyle dilim dilim, hani çepkası bitkide kalır. Yalnız. Kıydık, hazırladık, dizdik. Şimdi götüreceğiz onu fırına. Hazırladık sobamızı, koyduk temperaturu iki yüz gradusa bir saata. Da şimdi koyacağız fırına, onu pişsin. Şimdi bekleyeceğiz bir saat pişsin, da sonra tadacağız.